Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Mersin Mut'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda organizasyon firması olaraktan faaliyetlerini sürdüren Ali Bey ve Emine Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Emine Hanım, sizlerden başlayalım. Öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Emine Mermer. Ee, biz bu sektörde bir buçuk senedir iş yapıyoruz. Organizasyon, gelinlik, orkestra e, ve benzeri tüm paket halinde alıyorlar bizden. E,
Tamamen aslında bir düğünde gerekebilecek her şey burada mevcut. Tabii ki de detayları alacağım ama Ali Bey'i de tanımak isteriz.
Merhabalar, ismim Ali. Ee, yedi yıldır müzisyenlik yapıyorum. Bir buçuk yıldır e, organizasyon firmamı açtım. Aynı zamanda gelinlik üzerine e, halkımıza hitap ediyoruz. Mutumuzda olmayan bir şeyi gerçekleştirdik şu anda. Yani insanların artık e, tek tek uğraşması değil de bütün her şeyinin bizimle birlikte iletişime geçip her şeyini tüm paket olarak almaya devam ediyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki tam olarak buradaki faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz, burada bulunanlar nelerdir?
Burada bulunanlar gelinliklerimiz, bindallıklarımız, kına malzemelerimiz, gelin taşlarımız, aksesuarlarımız, el buketlerimiz, damat, gelin damat fincanlarımız, meşalelerimiz, volkanlarımız, takı sandıklarımız, aklınıza ne gelebilirse A'dan Z'ye.
Peki Ali Bey, sadece burada kiralama üzerine mi faaliyet gösteriyoruz yoksa gelinlikleri satın almak isteyenler alabiliyorlar mı?
Tabii ki özellikle öncelikle e, kiralama e, modellerimiz ön tarafta. Tabii ki satın almak isteyenlere de satıyoruz. Zaten ki biliyorsunuz ki organizasyon işinde satın almak yoktur. Sadece kiralamak vardır. Ve onların nişanında, düğününde, doğum günlerinde ve benzeri kınalarında, ne bileyim her türlü mutlu oldukları anlarında biz onların her zaman yanınızdayız, yanlarındayız.
Burada her türlü desteği sağlıyoruz onlara. Peki Ali Bey, orkestrada sağlıyoruz aslında özel günlerinde müziklerini dinleyebilecekleri. Bu sistem nasıl ilerliyor?
Evet, e, orkestra şu anda e, çok şükür ki güzel ilerleme devam ediyor orkestrada. Biz e, orkestraya başladığımda her zaman şunu söylemiştim kendi çapımda. Dedim ki insanların istemiş olduğu değil, benim istemiş olduğum ve onları mutlu edebilmek için elimden gelen gayreti göstermeyi düşünüyordum. Ve bunu başardım e, yedi yılın sonunda çok şükür ki şu anda yeni yeni adımlar atıyoruz. E, daha değişik, repertuarımızı daha geniş tutmaya çalışıyoruz. Onlar ne isterse tabii ki onu yapıyoruz ama her zaman dediğim gibi bir gelin damat evlendiği zaman onların istekleri değil, önemli olan herkesin isteklerini yapabilmek. Biz de bunun için elimizden gelen uğraşı veriyoruz.
Tabii ki de düğün, dernek işleri zaten toplu aslında eğlencelerdir. Toplu kutlanılması gereken şeylerdir. Siz de zaten burada aslında doğup büyüdüğünüz için de bu halkın ne sevdiğini, ne sevebileceğini gayet iyi biliyorsunuz. Yıllardır bu sektörün içerisinde artık deneyimlerinizi kazanmışsınız. Peki burada bütün işleri yürütüyoruz. Herhangi bir aksaklık durumunda nasıl telafi ediyoruz? İşimizin arkasında duruyor muyuz?
Tabii ki e, şimdi e, bizim olduğumuz semtte e, organizasyonculuk dediği zaman zaten bizim olduğumuz semt değil, Türkiye'de organizatör dediği zaman bu işin A'sından Z'sine kadar ilgilenenlerden Yani ben çok farklı bir konsept getirdim Mut'umuza. Yani insanların yapmış olduğu gibi diğer e, organizasyon firmalarının işte ben gideyim organizasyonumu kurayım o gün oradan gideyim değil. Ben o gün gidiyorum organizasyonumu kuruyorum, o gün onlarla ilgileniyorum. Ben olmazsam dahi elemanlarım, elemanlarım da olmazsa eşim zaten orada e, bekliyor. Onların işte gelinle damatın yani bir nevi e, tabiri caizse ağzının içine bakıyorlar. Onlar A demeden biz B'yi anlayıp onların işlerini hallediyoruz.
Peki Ali Bey, burada evet bir çatı altında bir sürü şey toplamışsınız ama insanlar buraya geldiklerinde sizden bir paket satın alıyorlar aslında. Bu paket neleri kapsıyor tam olarak?
Bu paket neleri kapsıyor? Mesela ben e, gelinlik veriyorum. Gelinliğin yanında gelin başını, e, el buketini, saç tacını, bindallısını hediye ediyorum. Sadece gelinliğimin ücretini alıyorum. Kuaförünü hediye ediyorum. Sadece gelinlik ücreti alıyorum. Akabinde pastası. Yani insanların o gün ağzının tatlanması için pastasına varıncaya kadar hepsini yaptırıyoruz. Yine aynı şekilde fotoğraf, yani bugün e, düğündeki iç çekimi, dış çekimi, albümü onların mutluluğuna, onların o gününü ölümsüzleştirebilecek kapasitede işlerimizi yapıyoruz. Organizasyonu zaten söylemiştim sizlere. Arka planlarını işte e, daha mesela e, açık salonlardaysa masalı e, organizasyonlarını yapıyorum. Yani bu şekilde devam ediyoruz. Onları mutlu etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Burada işin maddi yönünde değilim. En çok sevdiğim şey onlara mutlu olduğunda ben de mutlu oluyorum. Önce kendimi mutlu ediyorum, sonra onları mutlu ediyorum.
Ne mutlu sizlere o zaman. Pastasından tutun da aslında iç çekim dış çekimine kadar bütün her şeyi bu çatının altında toplamışsınız. Aslında çok zor bir şeyi başarmışsınız gerçekten. Başarılarınızın devamını diliyoruz tekrardan. Peki Emine Hanım, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Öncelikle buradaki tüm malzemeleri kendi zevkime göre ve eşimin zevkine göre aldık. Ve buradaki herkesin zevkine hitap edecek şeyleri onların önüne sürüyoruz. Onlar memnun kalmaları için zaten burada her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Peki çok teşekkür ederiz. Ali Bey, sizler bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Eşimin de söylemiş olduğu gibi onların memnun kalması için elimizden gelen bütün çabayı gösteriyorum ve bizi farklı şirketlerden ayıran en önemli sebeplerden bir tanesi aile şirket olmamız ve işimizi disiplinli, özenli ve kriterlerimizin doğrultusunda yapmamızdır.
Asla kendi felsefemizden de ödün vermemiş oluyoruz. Peki izleyicilerimiz sizlere nereden ulaşabilirler? Var mıdır bir sosyal medya hesabınız?
Tabii ki sosyal medya hesaplarımız, Instagram adresimiz Asel Gelinlik Organizasyon, Facebook adresimiz Asel Gelinlik Organizasyon. Oradan bizle her türlü iletişime geçebilirler.
Zaten irtibat numaralarınız, konum bilginiz oralarda mevcuttur. Peki çok teşekkür ediyorum size. Tekrardan başarılarınızın devamını diliyorum. Hem kızınızla hem ailenizle daha mutlu geleceklerinize diyoruz. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.